Sevgili Aşkale'lim takipçileri, ilçemizde otuz bir Mart yerel seçimleri dolayısıyla belediye başkanlığına soyunan birbirinden değerli, birbirinden kıymetli hemşerilerimizin tanıtımlarını yapmak için başlatmış olduğumuz programımızda bugünkü konuğumuz Yakup Fırat Beyefendi, Zafer Partisi Belediye Başkan adayımız. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Hoş buldum Celal Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Bizler de iyiyiz, Allah'a şükürler olsun. Ee, şunu söylemek istiyorum, yoğun programınız var biliyoruz.
Allah iyilik versin.
Sürekli e, koşturma içerisindesiniz.
Aynen, kesinlikle.
E, bu koşturma içerisinde bizlere vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. E, dilerseniz yayınımıza başlayalım, programımıza başlayalım, sorularımıza başlayalım.
Tabii ki buyurun.
Buyuralım. Öncelikle e, Yakup Fırat kimdir? Kendinizi tanıtır mısınız?
Yakup Fırat kimdir? Yakup Fırat e, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Aşkale Hacı Mahmut Köyü'nde doğdu.
Evet.
İlkokulu e, köyümde tamamladım. Ortaokul ve liseyi sırasıyla Erzincan, İstanbul e, ve Erzurum'da çeşitli okullarda tamamladım.
Hı hı.
Bu şekilde e, Türk milliyetçisi, Türkçü, Turancı bir kardeşiniz.
Peki başkanım. Hemen e, bunlar ısınma soruları. E, bunu burada belirtelim. Aşkale sizin için ne ifade ediyor? Aşkale denilince e, nasıl bir ruh hali oluşuyor sizde?
Aşkale denilince e, Aşkale benim için şunu ifade ediyor. Doğup büyüdüğüm, ekmeğini yiyip suyunu içtiğim, e, ya kısacası Aşkale benim için e, sahip çıkılması gereken vatan. Yani vatan, kesinlikle sahip çıkılması gereken vatanımız, Aşkale'miz.
Olmazsa olmazım diyorsunuz. Evet.
E, bu şekilde.
Peki başkanım. E, bir yola çıktınız. Belediye başkan adaylığına soyundunuz. Aşkale'miz için hizmet etmek istiyorsunuz. Hizmet yarışında ben de varım dediniz. Aşkale için plan ve projeleriniz nelerdir? Neler yapacaksınız?
Aşkale için e, plan ve projelerimizi biz tabii e, birçok başlık altında e, inceledik e, Aşkale için. Özellikle elzem olan, e, ivedilikle hayata geçirilmesi gereken durumlar üzerinde e, durmayı tercih ettik. E, Aşkale'mizde e, neler yaparız, projelerimiz e, nelerdir? Öncelikle belediyecilikte şeffaf belediye, belediyeciliği getireceğiz.
Evet.
E, liyakatsizliğin önüne geçeceğiz.
E, torpilin, liyakatsizliğin, e, belediyede işte meclis, e, belediye meclis toplantıları e, internet ortamından canlı bir şekilde e, yayın şeklinde halka e, açık bir şekilde gerçekleştirilecek.
Evet.
E, onun dışında tabii e, birçok daha projelerimiz var. Zannedersem biraz sonra geliyor sorularda da.
Sorularda da geliyor da tabii siz burada açıklayabilirsiniz neler yapacak bu
O şekilde. Ya e, şimdi Aşkale için e, bizim üzerinde durduğumuz şey aslında güvenlik riski. Bildiğiniz üzere Aşkale fay hattı üzerinde. Yani kesinlikle deprem fay hattı üzerinde.
deprem fay hattı. Evet.
Onun dışında e, fay hattı üzerinde olmasından ziyade e, Bingöl, Karlıova ve Yedi, e, Yedisu e, fay hatları her an deprem gerçekleşebilir.
Yedi su.
Ve bu depremde biz de en az orası kadar etkileneceğiz.
Evet.
Özellikle bizim güney mahallelerimiz, köylerimiz bu depremlerde ciddi bir şekilde en az Bingöl kadar etkilenecek. Buralarda iyileştirme, hatta gerekirse yeniler, yeniden yapılandırmaya gidilecek. Bunu biz bir güvenlik sorunu olarak görüyoruz.
Evet.
Bu tam anlamıyla bir güvenlik sorununu ifade ediyor aslında deprem.
Hı hı.
Ee, onun dışında depremle ilgili ne yapabiliriz? Ee, depremle ilgili e, bilinçlendirme yap, yapılması gerekli. Yine belediyenin kuracağı, e, belediyemizin kuracağı ekipler tarafından gerekirse ev ev gezilerek e, insanlara, özellikle ev hanımlarımıza deprem deprem bilinçlendirme e, programları e, verilerek bu insanların deprem anında ve deprem sonrasında, deprem öncesinde bunu depremle ilgili ne gibi önlemler alması gerektiği hususunda.
Hı hı.
Çünkü Celal Bey, e, gerçekten bu konuda sadece ilçemiz için değil aslında bu toplumumuzun genel bir problemi.
Ülkemizin genel sorunlarından bir tanesi.
Ülkemizin e, genel bir problemi bu.
Evet.
Bu hep göz ardı ediliyor. Yani yaşayıp görelim durumu. E, yaşadıktan sonra da e, malumunuz geçen yıl yaşadık asrın felaketini.
Evet.
E, yani biz bu depremleri, bunlar aslında doğal olaylar. Olacak bunlar. Olması gereken olaylar. E, bu doğal olayları felakete dönüştüren aslında biz insanlarız.
Evet.
Yani e, depremin önüne geçemeyiz ama alacağımız önlemlerle insanları bilinçlendirerek yapılaşmayı e, deprem standartlarına uygun bir şekilde e, gerçekleştirerek özellikle kırsaldaki insanlarımız gerçekten e, büyük bir risk altında bu konuda. Özellikle güney ilçelerimiz e, Bingöl'de yaşanacak olan depremlerden ciddi şekilde etkilenecek olan mahallelerimiz. Aynı şekilde ilçemizde de e, Bahçeli Evler mahallemiz.
Evet.
Burası da yine büyük bir risk altında. Burada öncelikle işte mülk sahipleriyle e, uzlaşı sağlanarak e, buralarda işte onların da hani şeyleri e, maddi kayba, zarara uğramadan e, eski uygun olmayan e, binaları, ya, yapılarını, evlerini e, kaldırıp yerlerine yenisini deprem standartlarına uygun bir şekilde e, yapılmasının gerektiğin, gerekliliğini düşünüyorum. E, bunun için de e, bütün imkanlarımızı seferber edeceğiz.
Başka deprem haricinde neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Deprem haricinde bizim bir diğer ana başlığımız da eğitim. Eğitim gerçekten ilçemizin e, ve ülkemizin e, temel problemlerinden ve gerekliliklerinden biri. Eğitimle ilgili e, Milli Eğitim Müdürlüğü ile, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ile koordinal, koordineli bir e, durumda şey yapacağız. E,
Birlikte hareket edeceksiniz.
birlikte hareket edeceğiz. E, fizibilite çalışmaları yapılır, okullara neler yapılır, nere, nelere ihtiyacı var. Okullardan tabii okul müdürlerinden öğretmenlerimizin ihtiyaçları nelerdir, öğrencilere neler yapılabilir.
Evet.
Bu iyileştirmeler e, hızlı bir şekilde yapılacak. Onun dışında e, Celal Bey, ilçemizde ciddi bir e, ihtiyaç daha var. E, biz e, kreş, yani halk arasında kreş olarak biliniyor, gündüz bakım evi kurarak e, çalışan memurlarımız, işte çalışan ailelerimizin sayısı oldukça yüksek ve bu insanlar da şeyde e, işlerine giderken çocuklarını bırakacakları, kime bırakacağız, ne yapacağız konusunda ciddi sıkıntılar yaşıyor.
Evet. Güvenilir insanlar aranıyor.
E, tabii ki bakıcı ve bu insanlar genelde de e, geneli de memurlarımızın, değerli memurlarımızın dışarıdan gelen e, kıymetlerimiz oldukları için e, burada haliyle çevreleri yok.
Gerçekten e, güzel bir düşünce. Evet.
E, bir güvensizlik normal yani oluyor.
Evet.
Olsa da e, tabii ki bir eğitim ortamında e, çocuğun yetişmesiyle ev ortamında yetişmesi elbette bir değil. E, elbette denilebilir ki işte ESMEK bünyesinde bu mevcut, yürütülüyor.
Hı hı. Hı hı.
Ancak bunun yetersiz olduğunu, yani insanların en azından tercih etmediğini, Esmek'teki kreşleri, bu okul öncesi eğitimi tercih etmediğini Duyduk, araştırdık, öğrendik. En az bir tane kreş sözü veriyoruz.
Evet.
İhtiyaç halinde bunun sayısı artırılır.
Hı hı.
Eğitim fakültesi mezunu öğretmenlerle, bunlarla işte anlaşma sağlanılır. Ücretleri nasıl, hangi ölçüde olursa. Eğitim fakültesi insanlarla, hocalarla bu işin eğitim ayağı yapılır. Tabii orada alınacak diğer şeyler de, personeller de tamamen şeyde olur. O kriterlerde olur. Ve bunu yemekli yapacağız.
Hı hı.
Yani tam gün sabah sekiz, akşam beş olacak şekilde yemek de dahil olmak üzere.
Akşam beş.
E, Memurlarımız e, bu konuda herhangi bir sıkıntı yaşamayacak. Bunun gerçekten bir ihtiyaç olduğunu, bir e, ciddi bir sorun olduğunu, memurlarımız işlerine gittiğinde de e, akılları çocuklarına kaldığı için e, işlerine adapte olamıyorlar haliyle.
Evet.
Ki bu da gayet normal bence. E, Bu şekilde işte işlerindeki verimlilik, verimlilikleri de artmış olacak. E, Çocuklar da işte bizim sağladığımız kreşlerde, eğitim ortamlarında hem fiziksel hem bilişsel gelişimleri e, kontrollü, düzgün bir şekilde, e, çağımıza uygun bir şekilde e, sağlanacak.
Eğitime devam edecekler.
Eğitime devam edeceğiz. Aynen.
Peki başkanım, bir diğer soru, e, peyzaj çalışmaları ve kentsel dönüşümle alakalı düşünceleriniz nelerdir? Biliyorsunuz malumunuz ilçemiz e, hem doğudan hem batıdan e, ortadan geçen bir anayol güzergahında ve e, giriş çıkışlarda anayol üzerinde bulunan e, bir takım evlerde e, hoş bir görüntü olmadığı e, herkes tarafından dile getirilen. Bununla alakalı bir çalışmanız olacak mıdır? Neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Ya, tabii ki güzel ilçemiz e, bildiğiniz üzere tarihi İpek Yolu e, üzerindeyiz.
Evet.
Hem doğudan hem batıdan e, giren çıkan oldukça e, yoğun, fazla. Buna, buna rağmen e, buna rağmen ilçemiz aslında e, bu kadar geçiş güzergahı üzerinde olmasına rağmen gelişmemiş, gelişememiş.
Hı hı.
Ve bunun için de atılmış herhangi bir adıma biz denk gelmedik, görmedik. Ee, öncelikle bu o, ana yolumuzun çevresindeki atıl durumda olan e, dükkanlar, iş yerleri, konutlar, bunlar mülk sahipleri bulunarak e, Bunlarla yine anlaşılarak bunların faal bir hale getirilmesi sağlanır. E, yani elle tutulur olanları.
Hı hı.
E, diğer taraftan tamamen atıl durumda olanlar da yine aynı şekilde mülk, mülk sahipleriyle yapılacak olan anlaşmalardan sonra bunların kaldırılması, işte harfiyatlarının, hafriyatlarının dışarıya çıkarılması gerekli. Buralara da güzel işler, iş yerleri kurularak insanlara daha güzel bir ortam sağlanabilir. Dışarıdan gelen yolcularımız, insanlarımız da buralarda durup dinlenip en azından bir mola verip hem dinlenmiş olacaklar hem de ilçemizin ekonomisine katkıda sağlam.
Bu. Ee, benim de sık sık canlı yayınlarda dile getirmiş olduğum bir göç sorunumuz var ilçemizde. Özellikle gençleri ilçemizde tutamıyoruz. Ee, köylerimiz boşalmış durumda. Birçok köyümüzde e, yok denecek kadar insan sayısı var. Ee, birkaç tane köyümüz sadece böyle kalabalık. Onlarda da yaşlı nüfus fazlalıkta. Bu bununla alakalı ne gibi bir çalışma yapacaksınız? Göçü engellemeyi nasıl düşünüyorsunuz?
Şimdi e, bu soruyu sorduğunuz için gerçekten teşekkür ediyorum size. E, bu gerçekten ilçemizin de ülkemizin de kanayan yarası halinde. Gençlerimizin e, köyleri terk etmemesi, köylerine sahip çıkmaları gerek. Biz belediye olarak e, köyde faaliyet göstermek isteyen genç girişimci kardeşlerimize e, makul ölçülerde işte gerek küçükbaş hayvancılık olsun, arıcılık olsun, büyükbaş olsun, kanatlı e, grubu olsun, e, makul ölçülerde destekler verilecek.
Evet.
Aynı şekilde e, köyden e, bir takım sebeplerden dolayı dönmüş, e, şehre göç etmiş ancak geri gelmek isteyip de fırsat bulamayan gençlerimize de aynı imkanları sağlayacağız.
Evet.
E, köylerimizin tekrar kalkınmasını sağlay e, bu, bu şekilde sağlayabiliriz. Ancak göçün e, en büyük sebeplerinden birisi bence e, kadınlarımızın, köylerdeki kadınlarımızın e, memnun olmamaları.
Maalesef.
Yani
Maalesef. Hakikaten öyle.
ev,
Kıymetli dostlar, özellikle e, köyde yaşayan ablalarımız, hanımefendiler var, kadınlarımız var. Onlar da sık sık dile getiriyorlar e, başkanımızın belirtmiş olduğu şeyi. Buyurun.
yani kadınlarımızın, e, ablalarımızın buralarda neden memnun olmadıkları, neden bu hoşnutsuzluklarının olduğunu aslında e, temel sorun bu. Bunun üzerine gidilmesi lazım.
Evet.
E, bu insanların tam olarak istedikleri şey